Son zamanlarda moda bir cümle var. Her yerde, durumlarda paylaşıyorlar, yazıyorlar. Nedir o? Ben ne kaybettiysem iyi niyetimden kaybettim. Sen geldin falanca yerde bir hayırlı iş yaptın, güzel bir iş yaptın. Adam da onun karşılığında sana nankörlük yaptı. Sen mi kaybettin, nankörlük yapan mı kaybetti? Hangisi? Nankörlük yapan kaybetti. Sen kaybetmezsin. Sen Allah için yaptın. Allah vallahi sana dünyada da önüne koyacak o yaptığın hayrın karşılığını. Kabirde de koyacak, mahşerde de koyacak, ahirette de koyacak, amel defterinde de koyacak. Gel bakayım kulum buraya sen. Sen benim için falanca gün falanca saatte hem de böyle nankör bir adama yaptın. Vay aferin kulum. Sen beni iyi anlamışsın kulum.